Kimyacı ve nükleer bilimci Cabir bin Hayyan. Kimya biliminin ve deneyselliğin kurucusu olarak Cabir bin Hayyan'ı buluruz. İlk laboratuvarı Cabir bin Hayyan kurmuştur. Buluş ve çalışmalarında bilimsel metotları uygulamıştır. Cabir bin Hayyan, bütün ilimler tarihinde özellikle kimya alanında ilk defa laboratuvar kuran ve ilk defa müşahede ve deney yolunu bilimsel araştırmaya kazandıran ilim adamıdır. Cabir bin Hayyan, hem tahayyül hem de teori ve deney tecrübe sahasına getirdiği yeni açıklama yaklaşımlarıyla şaşırtmaktadır. Mesela bilimsel çalışmalarla canlılarda bile değişiklikler yapılabilir demiştir. Bu düşüncesini şu sözlerle açıkladı. Allah bize fiziki kanunlar vermiştir. Bunlarla bitki, hayvan, hatta insandaki benzerini yapabiliriz. Allah beşere öyle kabiliyetler bahşetmiştir ki, beşer kainattaki bütün sır perdelerini bununla çözmeye muktedirdir. Cabir bin Hayyan'ın nükleer bilim hakkında da ilk sözü söyleyen ilim adamı olarak bilinir. Yunan filozofları atom parçalanamaz demiştir. Cabir ise aksine atomun da parçalanabileceğini ve onun enerji dolu ve hareketli olduğunu söyledi. Hayyan'ın atom yerine zerre kavramını kullandığını görüyoruz. Zerrenin parçalanması sonucunda ortaya muazzam bir enerji çıkacağını ifade etti. Şu sözü meşhur olmuştur. Yunanlıların atom dedikleri cüz-i la yetecezzada parçalanır ve bundan enerji hasıl olur. Bu öyle bir enerjidir ki bir habbeciğin bu şekilde parçalanması, Allah göstermesin, Bağdat gibi bir şehri yok edebilir. Profesör Doktor Osman Çakmak, Zafer Dergisi, beş yüz elli yedinci sayı, Mayıs iki bin yirmi üç. on altı Eylül Mevlana Takvimi.